Yağmura bakın ne kadar çok yağmur. Trafikte felç yani. Sanki İstanbul'dayız. Şuraya önümüze bak. Allah'ım. Allah'ım bir damlacık Karacabey'inde.
Burası zaten şehir değil ya. Burası bana göre büyük bir köy.
Burada da muşambacı var. Masa örtüsü, masa örtülerine muşamba satıyor.
Susurluk'ta ben 5 yıl kaldım. Susurluk buradan 10 kat güzel. Hiç olmazsa bir şehir yapılaşması var orada.
Evet. Evet. Susurluk güzel ya.
Ama Bandırma'yı hiç sevmiyorum. Kanım almıyor Bandırma'yı. İçime sindiremiyorum.
Artık ben de sevmiyorum. Ay burada da mobilyacılar varmış. Burası da eski postane. Karacabey'in eski postanesi. Burasını kapattılar.
Bizim evlerin projesini çizen çocuk bu postanenin o zaman için yapılıyordu. 9,9 şiddetinde depreme dayanıklıymış bu.
Allah Allah. Zaten öyle sağlam yerleri boşaltıyorlar, harcıyorlar. Burası da aşağıya doğru. Burası da pazara gidiyor bu yol aşağıya doğru.
Mimar vardı ya Faruk abi. Rahmetli oldu.